Demez miydin hep sevdikçe büyürsün, gözlerini kapat. Biz küçüktük birbirimizden.
Arkadaşlar herkese selam. Bugün çok istediğiniz Yıldızlara Bak şarkısının nasıl çalındığını göstereceğim. Yorumlarda bayağı bir istek geldi bu şarkıya. Fakat birkaç şey söyleyeceğim. Şarkıya çok hakim değilim ama çok istediniz. O yüzden bildiğim kadarını, çalabildiğim kadarını göstermeye çalışacağım. Umarım size bir faydası olur. Bu arada şarkıyı Kapı 4'ten çalacağım. İsterseniz göstereceğim akorlarda kapı kullanmayabilirsiniz. Hiç problem değil. Benim sesime bu şekilde gittiği için ben buradan çalacağım. Yani göstereceğim akoru mesela kapı olmadan. Kapı şöyle koyarsak. Buradan da basabilirsiniz yani. Mesela A, M göstereceğim, C göstereceğim. Buradan da basabilirsiniz yani ama ben kapı 4'ten tercih ettiğim için buradan çalacağım. Hemen geçelim şarkıya. Umarım size bir faydası dokunur dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar şarkının akorlarına gelirsek şarkı toplamda 5 tane akordan oluşuyor. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim. Zaten ekrana da yansıtacağım. Ufak bir hatırlatma yapayım. Eğer burada göstereceğim akorları göremezseniz diğer videolarıma dönerseniz zaten ben bu akorları orada göstermiştim. Şimdi tekrardan hepsinin üzerinden geçelim. İlk akorumuz AM akoru. Şöyle. Umarım görüyorsunuzdur. AM. İkinci akorumuz E akoru. Normal EM'ye basıyorsunuz şöyle. İşaret parmağınızla. Bunu da buraya koyuyorsunuz. Üçüncü akorumuz F akoru. F'yi yine baresiz basacağız. Bu şekilde. Bakın gayet basit. İşte bareyle falan uğraşmayın. İsterseniz bareyle basabilirsiniz. Dördüncü akorumuz G akoru. Şöyle. Son akorumuz da C akoru. Şöyle gayet açık bir şekilde gözüküyor zaten. İsterseniz daha yakından göstereyim. Baştan alırsak A, M, E, C, F ve G akoru. Şimdi arkadaşlar şarkı biraz karışık bir şarkı. Bunu biliyorsunuz zaten ve zaten baktım YouTube'da da çok detaylı bir şekilde gösterilmesi yok bu şarkının. O yüzden böyle bir video çekmek istedim ben de. Şimdi şarkıyı ben ilk önce başından nakarata kadar kısmını söyleyeceğim. Şarkının başında isterseniz arpej kullanabilirsiniz. Ben küçük bir arpej göstereceğim. İsterseniz o şekilde de şarkıya girebilirsiniz. İsterseniz bir ritim göstereceğim. Nakarata kadar bu ritimle gidebilirsiniz. Nakaratta başka bir ritme geçiyor şarkı. Onu da göstereceğim. İlk önce ben şarkının başından nakarata kadar bir kendim çalayım. Size bir örnek olsun. Nasıl çalınıyor diye.
Sonuna geldik, çocuk aklı ermez hiç.
Her ayrılığa görmez olmasın gönül, unutmasın hikayeyi, o ahşap yazlık evi. Rengi gözlerinden of, kokusu rüzgarından. Yüzer miyiz dedin denizin kumsalından. Şimdi bak ne uzak küstüğümüz baharlar. Adını kazıdığım masum ağaçlar.
Şeklinde arkadaşlar şarkıyı çalıyoruz. Şarkının başında dedim ya bir arpejle gireceğiz. Şimdi o arpeji sadece ilk kıtada yapacağız. Yani şu şekilde olacak o da. Onu da örnek olsun diye bir çalayım. Daha sonra zaten detaylı şekilde göstereceğim.
Sonuna geldik, çocuk aklı ermez hiç. Her ayrılığa görmez olmasın gönül, unutmasın hikayeyi, o ahşap yazlık evi.
Bu şekilde daha sonra ritme geçiyoruz. Yine az önceki çaldığım ritme geçiyoruz.
Rengi gözlerinden of.
Yani bu ritme geçiyoruz. Şimdi bu arpeji ve ritmi daha detaylı bir şekilde göstermeye geçelim. Arkadaşlar ritmin kodlamasına gelirsek karışık gözükebilir ama zaten ben bu ritmi diğer videolarda göstermiştim. Buradan öğrenemezseniz o videolara dönebilirsiniz. Kodlamasına gelirsek ritim zaten ekrana da yazacağım ben. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Yani şu şekilde yavaş gösterirsem. Şöyle. Bir dakika şuraya çarpayım. <laughs> Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Hızlandırırsak. Çok basit bakın. İlk önce bu kısmı yapın bak. Şu. Bu. Yaptık burayı. Ondan sonra yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Ne oldu şimdi birleştirirsek? Değil mi? Gayet basit. Çalarsak da.
Sonuna geldik, çocuk aklı ermez hiç. Her
Şimdi arkadaşlar şarkının nakaratına geldik ama onun öncesinde size bir şey hatırlatacağım. Az önce bir ritim gösterdim yani. Şarkıya girerken, şarkıya ritim atarken tam şurada giriyorsunuz. Hemen onu da hatırlatayım, daha sonra nakarata geçelim. Yani şöyle, zaten yazmıştım ekrana aşağı yukarı yukarı şeklinde.
Sonuna,
İlk önce şunu yapıyorsunuz yani. Aşağı yukarı yukarı yapıyorsunuz, daha sonra şarkıya giriyorsunuz. Yani şöyle.
sonuna geldik. Çocuk aklı ermez hiç. Sonuna,
Ne yaptım yani? Boş çalıyorum ilk önce.
sonuna geldik. Çocuk
Yani böyle gidiyor yani. Dediğimizi siz anladınız. 5 pima ima şeklinde. Yine gösterdim bir arpej bu zaten. Fakat arpeji direkt mesela şarkıyı söyleyerek girmiyorsunuz. Bakın şimdi. Yani şu şekilde yapmıyorsunuz.
sonuna geldik.
Bu şekilde yapmıyorsunuz. İlk önce şunu yapıyorsunuz bakın. P, I, M, A. Ondan sonra şarkıya giriyorsunuz. Yani
Sonuna geldik. Çocuk aklı ermez hiç. Her ayrılığa.
ne oldu arkadaşlar? Bakın. Pima'yı yaptınız bakın. P, I, M, A beklediniz.
Sonuna,
İma'yı yaparken şarkıya giriyorsunuz. Yani normal arpej pima ima ya. Pima'yı boş çalıyorsunuz, söylemiyorsunuz. İma'yı yaparken şarkıya giriyorsunuz. Yani yaparsam
sonuna geldik. Çocuk aklı ermez hiç. Her ayrılığa.
yine aynı şekilde görmez olsun derken
Görmez olmasın gönül, unutmasın hikayeyi.
bu şekilde gidiyorsunuz yani, anladınız değil mi? Yani ne oldu? Pima'da hiçbir şey yapmıyorsunuz. İma kısmında şarkıya giriyorsunuz. Yani
Görmez olmasın gönül, unutmasın hikayeyi.
bence gayet açıklayıcı oldu. Umarım anlamışsınızdır. Anlamazsanız zaten yorumlarda buluşuruz. Şimdi arkadaşlar nakarata geldik. Nakarat sizin gözünüzü korkutabilir ama size çok kolay bir mantıkla göstereceğim şimdi bunu. Anlamazsanız zaten yorumlarda yazarsınız yine.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bu ritim bölmedeki mantık şu. Çiftli şekilde çalışacaksınız. Yani şu. Şimdi AM'deyken bir kelimede iki tane akor basılıyorsa o iki ritme de ayrı şekilde çalışın. Yani ne yapacağız? Bakın. Şimdi ilk önce AM'deyken ben ne yapacağım? Yani hangi ritmi yapacağım? Aşağı, yukarı, yukarı. Ben zaten ritmin tam halini yukarı yazacağım ve AM'deyken hangi vuruş yapacağınızı, F'deyken de hangi vuruş yapacağınızı ya da C'deyken G'ye geçiyor ya bir anda. Hangi vuruş yapacağınızı yukarı yazacağım zaten. Siz sadece benim şu an dinleyin, takip edin. Bakın AM'deyken şu vuruş yapıyoruz. Aşağı, yukarı, yukarı. Sonra akor değişiyoruz. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Yani tam halini gösterirsem bu şekilde oluyor. Şimdi AM'deyken yavaş şekilde göstereceğim hangi ritim vuruşları yapacağınızı. F'ye geçtiğimizde hangi vuruşları yapacağınızı yavaşça göstereceğim. AM'deyiz. F'ye geçtik. Şöyle oluyor yani F'deyken orası biraz da uzun ya. Aşağı. Yani F'ye geçtikten sonra aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Şu. Sadece bakın bu. AM'deyken aşağı, yukarı, yukarı yaptık. F'ye geçtik. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Şimdi yaparsak, şarkıyla beraber söylersek ne olacak?
Yıldızlara bak, biz küçüktük, demez miydin hep sevdikçe büyürsün.
Bazen şarkıyı unutuyorum çünkü bayağıdır şarkıyı çaldığım için biraz kafam karıştı. Neyse arkadaşlar, siz mantığı gayet açık bir şekilde anladığınızı varsayıyorum. Ben zaten detaylı şeyleri de ekrana yazacağım. Yani yine dediğim gibi mantık şu. Bakın AM'deyiz. Şarkı zaten siz sözlerini ekranda görüyorsunuz şu an. AM'deyiz. AM'deyken ne yaptım? Aşağı, yukarı, yukarı yaptım. F'ye geçtim. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı yaptım. Sonra hemen C'ye geçiyorum. C'deyken aşağı yaptım, yukarı, yukarı yaptım. G'ye geçiyorum. Aşağı yaptım, yukarı yaptım, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Birleştirirsek yavaş, yavaş bir şekilde ne oluyor yani?
Ritmi gösterdik, anladık değil mi? Anladınız, anlamadıysanız sürekli tekrar yapın. Anlamadığınız farklı bir yerlerde olursa yorumlarda buluşalım. Şimdi ben şarkının nakaratını bir çalacağım size. Size de bir örnek olsun. Yavaş şekilde çalacağım şarkıyı. Daha sonradan tekrardan geçti zaman eridi sevdam kısmını inceleyeceğiz.
Yıldızlara bak, biz küçüktük demez miydim hep sevdikçe büyürsün, gözlerini kapat, biz büyüktük birbirimizden büyük, sevdikçe küçüldük, geçti zaman, eridi sevdam.
Arkadaşlar bu arada şarkıya tam olarak hakim değilim. O yüzden bazı kısımları yanlış söyleyebilirim. Kusuruma bakmayın. Yine bu geçti zaman kısmında hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Nakarattaki gibi ritmi yine ikiye bölüyorsunuz. Yani ne oluyor?
Geçti zaman, geçti zaman, eridi sevdam, eridi sevdam.
Gördünüz mü? Arkadaşlar şarkıda gösterebileceklerim bu kadar. Kusuruma bakmayın, şarkıya çok hakim değilim. O yüzden fazla bir şey gösterememiş olabilirim. Gösterdiğim kadarıyla umarım çalabilirsiniz. Yorumlarda çok istediniz çünkü bu şarkıyı. Ben de hemen videosunu çekmek istedim. Eğer anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size yardım etmeye çalışırım. Onun dışında başka bir şey yok. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar, görüşmek üzere. Bu arada abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Buna benzer çok video gelecek. Umarım attığım her video size faydalı olur. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar. Görüşürüz.